Algı gerçeğin önüne geçiyor.
Tabii.
Yani algı hiçbir şey değildir demeyelim. Yani algı da önemlidir. Ama gerçeği tamamen perdeleyecek algılar, işte Asil Nadir konusu öyle bir şey. Asil Nadir hak vaki oldu, rahmetli oldu, gitti. Ama Asil Nadir'i bize İngiltere, tüm dünyaya ve bize maalesef o zaman bizdeki basın da aynı şekilde bir dolandırıcı gibi anlattılar. Oysa bugün İngilizler, İngiliz basında sayfalar dolusu yer aldı Asil Nadir. İngilizler kendileri itiraf ediyorlar. Diyorlar ki biz bu adama kumpas kurduk diyorlar. Kendileri itiraf ediyorlar şu anda. Ve bu adama kumpas kurulmasının sebebi bu adamın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne para göndermesiydi.
Ya
Çünkü Türkiye'nin döviz sıkıntısı vardı. Türkiye döviz açısından problemliydi. Yardım edemiyordu KKTC'ye. Bu İngiltere'deki operasyonlarıyla çok büyüdü. 1.7 milyar pound olmuş o zaman oradaki şirketin, Polipek'in değeri.
kardeş
Buradan Kuzey Kıbrıs'a para gönderiyordu diyor.
ben sana Asil Nadir'in asıl güzel yaptığı işi anlatayım mı? Ben Asil Nadir'in gazetesinde çalıştım.
Evet, doğru.
Şimdi bak.
Doğru. Gazetesi de vardı, doğru. Doğru.
Şimdi bugün hala Sözcü gazetesinde asparagasçı Rahmi Turan, bizim Günaydın gazetesinde genel yayın yönetmenimizdi. Bizim sigortamız yoktu. Biz sigortasız çalıştırıldık yıllarca. Ve biz muhabirlik yaparken şu haber var ya, benim burada bir haberim varsa bir haber, bana bu habere göre, küpüre göre para ödüyordu. Yani düşsem, ölsem sigortasız falan hiçbir şeyim yok benim orta yerde. Asil Nadir geldiği zaman biz 112 ile kadrolu olduk.
Evet.
Bak sadece bizde değil, Güneş Gazetesi'nde.
Evet.
Asil Nadir geldiği zaman biz adam gibi maaş almaya başladık. Asil Nadir geldiği zaman biz gerçek gazeteci olduk. Bizi adam yerine koydular. Bize sigorta yaptılar. Bize sağlık sigortası yaptırdı adam.
Bak çok enteresan bir şey anlatıyorsun şu an.
Bize inanılmaz şeyler yaptı. Ve ama ne oldu?
Çok enteresan bir boyutunu anlatıyorsun yani.
Ama ne oldu? Asil Nadir geldi diye rahmetli bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptıklarını o dönemde Özal'a yapıyorlardı. Özal'ın 2,5 gazetesi diyorlardı, tamam mı?
Tabii.
Adama vura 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 şeytanlaştırdılar.
Tabii tabii. Tabii. Doğru.
Gazetelerini batırdılar.
Doğru. Doğru doğru.
Adam çekti gitti. Şimdi bugün Asil Nadir'le ilgili konuşuluyor da kimse bunları bilmiyor. Bak adam yıllarca asparagasla geçindi ya. Halk kahramanı, işte demokrasi bilmem ne. Bugünkü yazısına bak abi. Hemen söyleyeyim sana. Manşeti mutlaka açlıktan, sefaletten bahsetmiştir Rahmi Turan. Ama yıllarca bizi sömürdü kardeşim. Asil Nadir geldi, bizi kurtardı. Dolayısıyla Allah rahmet eylesin. Bizim üzerimizde çok büyük emeği var. Allah ondan razı olsun.
Evet, evet. Evet.